Harika bir adamı buraya çağırıyorum. Ve güzel bir kadını buraya çağırıyorum. Ben de bugün yeni tanıştım zaten kendileriyle. Paramparça dizisinden Alina Boz ve Burak Tozkoparan geliyor alkışlarla. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bitti mi şimdi dizi?
Bitti ya.
Bitti.
Gerçekten bitti.
Vallahi göz göre göre bitirdiler ya diziyi.
Biz inanamıyoruz hala bittiğine.
Var mı yeni teklifler falan, her şey oluyor mu yeni bir şeyler?
Ha, var. Var görüşmeler
Var tabii ki ya. Evet,
Evet, zaten
başladı.
görüşmeler devam ediyor.
böyle güzel ve yakışıklı bir adamı boş bırakmazlar.
Eyvallah. Eyvallah.
Alkışlarla onları yerlerine alalım şöyle. Sizi ben bu tarafa alayım şöyle.
Tamam, şöyle.
Oy.
Ha.
Yoruldum mu demeyeceğim zaten hani belli fizikten maşallah harikasın ya. Vallahi harikasın.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Ne yapıyorsun? Yolunda mı her şey?
Her şey yolunda valla. Bu aralar çok sık sık konser veriyoruz. İşte sağdayız, soldayız.
Evet, mükemmel, süper.
Bir yandan tiyatro, bir yandan pilates eğitmeni.
Tiyatroda devam ediyor.
Tabii, tabii.
Pilates eğitmeni aynı zamanda kendisi ve harika bir çalışması var.
Eğitmeni. <laughs> Evet.
Yakın dönemde onu da göreceğiz.
Evet. Evet.
Alkışlarla Pamela'yı da yerine alalım. Sen Emre Karayel'le çocukluk arkadaşı mı?
Tabii, lise arkadaşıyız biz.
Lise arkadaşısınız. Peki.
Evet.
O zaman çağıralım lise arkadaşını. Alkışlarla harika bir adam Emre Karayel geliyor efendim. İyiyim, sen nasılsın?
Diyor böyle bir şarkıyla gireyim dedim ama yok yani.
Ama yo, neden? Neden olabilir aslında?
<laughs> İmrendim be. Vallahi böyle ararım, sorarım, ararım.
Programın ilerleyen dakikalarında.
Ya olmuyor bak ha. De sorarım, ıssız gecelerde.
Evet, otur, gel.
Evet.
Gel, gel, gel.
Yani, iyi.
Ne yapıyorsun benim güzel kardeşim?
<laughs>
Allah. Güzel kardeşim.
Öf be.
Güzel kardeşim.
Canım benim.
Ne terlemiş.
<laughs>
Net Allah seni sildi üstüme her şeyi. Evet, son konuğumuzu alıyoruz. Daha sürpriz konuklarımız var ama müthiş bir adam geliyor. Abimiz geliyor. Usta geliyor.
Ah.
Alkışları eksik etmeyin. Bülent Serttaş geliyor.
Vay vay vay.
Eyvallah.
Vay vay. Valla Emre onu diyorum. Bugünü de gördük yani. Gitme gitme, gel gel.
Bak, gel gel gel.
Gel gel gel. Malzeme sizde.
Gel.
Ben sizi gönderir miyim? Gel gel.
Gel.
Abi niye dört tane ablayla değil de dört tane arkadaşımızla bugün bizi şenlendirdin diyeyim yani.
Evet. Ablalarım bugün işi vardı.
İşi vardı. Bize de abiler denk geldi.
Yeter.
Harika. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sen dansçısın yani yıllardan beri. Bir ben tanıyorum zaten. Bir mikrofon veriyorum. Sen hiç yani bu bedenden, yani bu elastiki bedenden diyeyim.
Ha, oldu.
Daha doğrusu.
Şimdi oldu.
Ya ne kadar kıvrak ve oynak değil mi ya? Çok enteresan yani. Vallahi ben yapamam yani.
Kesinlikle ama Bülent abi çok yetenekli aynı zamanda. Ya dansa çok yetenekli.
Evet. Dansa vallahi abi gerçekten yani.
Biz klip.
Ha?
Biz çalıştırırken çok keyif aldık.
Dansçı olabilirdi diye gaza getirmeyelim de yani şimdi hani öyle bir şeyle.
Bu adam de balıklama atlıyor. Ne dersen hemen gidiyor bu adam.
Sen ama bak bir şey söyleyeceğim. Bütün hareketleri yaptım. Bir tane şöyle zıplayıp şöyle yaptığım vardı. Yapsana bir onu bir. Evet. Evet. Bülent abi gel.
Ben bir işim çıktı şu.
Yo yo. Gel. Ben bunu senden görmeden şuradan şuraya.
Canım çıkaydı. <laughs> Hoca bir daha yapsana ya.
Hayır.
Bir daha yap, bir daha.
Bir daha. Bir daha istiyor. Hadi artık yapacaksan yap hadi.
Evet.
Evet. Süper.
Yalnız pantolon sağlam.
Abi
Tamam.
bir şey söyleyeceğim. Yedek pantolon falan getirdik mi? Bir şey var.
Var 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 var.
Ya. Tamam. Yani iç çamaşırının rengi de pantolona uygun değil mi? Bir sıkıntımız yok ha.
Var var. Yok yok yok.
Peki. Haydi hayırlısı diyelim.
Ver abi müziği, ver gelsin. Ulu hocam. Oldu mu? Bir dakika. Oldu mu? Vallahi. Oldu mu?
Uy. Ey Allah. Ya işte şov adamı bu adamdır.
Ay değdi değil mi?
Büyük bir alkış.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Gerçekten de.
Estağfurullah.
Vallahi billahi. Alkışlar size.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Hoca teşekkürler.
Ellerinize, yüreğinize sağlık. Çok teşekkürler. Bülent abi alkışlarla yerine alalım.
Merhaba. Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.